Hepinize merhabalar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. İkili fincanlarımızdan oluşan bir video. Şimdi ilk fincanımızda başlayalım. Siz öncelikle niyetinizi belirleyin, dileğinizi tutun. İnşallah videonun içerisinde, yani fal boyunca sorduğunuz, zihninizde sizi çok meşgul eden soruların cevaplarını bulmuş olursunuz temennisiyle. Evet, şöyle bir bakalım önce. Zihniniz, kalbiniz, hayatınız çok meşgul. Ne kadar kaçmak, ne kadar kaçmak isteseniz de, ne kadar direnseniz de, işte normal, sakin, uyumlu, huzurlu bir hayat istiyorum deseniz de hep böyle meşguliyetler arasında bulmuşsunuz kendinizi. İnancınızı yaşamak, huzur içinde, dingin bir hayat. Ama bunun istedikçe istedikçe sanki tam tersi oluyor diyorsunuz kendi kendinize. Acaba bunun nedeni nedir? Zihniniz mi çok meşgul? Hani çocuklar niçin hiperaktif olurmuş, niçin çok hareketli olurmuş biliyor musunuz? Anne babanın zihni çok meşgulse. Annenin babanın zihni ne zaman sakinleşir, dinginleşirse çocuk da huzur bulur, uyur. İşte hayatınızı ne kadar huzurlu isteseniz de aklınız hep karma karışıksa, yapmak istediğiniz işleri yapamamışsanız, bir sürü yarım iş bıraktıysanız hepsi birbirine girmiş. Kaldığınız mekandaki evlerden, yani çevrenizdeki evlerden de rahatsızsınız. Rahatsız olduğunuz için de yaşadığınız yerde huzur bulamıyorsunuz. Yani perdenizi açmak istemiyor, komşum görmesin, konuşmasın, uğramasın, görmeyeyim diye geçirdiğiniz dönemler yaşıyorsunuz. Bir insan evinde ve yaşadığı mekanda, çevrede huzur bulamazsa hayatında da huzur yoktur. O yüzden onu da halletmeniz gerekir. İstemediğiniz 2, 3, 4 kişi sanki sizi, hatta 5 de olabilir, kalabalık bir aile ya da kalabalık bir topluluk size doğru geliyor. Evinize de olabilir. Karşınıza da çıkabilir. Görmek istemiyorsunuz ama böyle saçlarınızı bile neredeyse sizi yolda görmesinler diye böyle yanınıza, gözünüzün ön tarafına, yüzünüze doğru kapatıp hatta böyle gözlük falan takıyorsunuz ki sizi yolda bile tanımasınlar. Aa, beni tanımasınlar, görmesinler diye. Yani istemediğiniz kişilerle karşılaşma imkanınız var.
Evinize de kalmaya geliyor olabilirler. Bazen uzun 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 e, çok uzun zamanlar hiç konuşmadığınız olmuş. Ağzınıza kilit vurduğunuz, konuşmadığınız, cevap vermediğiniz, dalıp gittiğiniz, üzerinize sanki böyle bir ağırlık çöktüğü dönemler yaşamışsınız. A harfinde birisinden de kaynaklanmış. Bu tam onun üzerinde. O kişi çok üzgün. Hatta saçlarının orta kısmı bayağı dökülmüş. Bayağı bir yaptıklarından ya da yaşadıklarınızdan dolayı çok üzgün. Şu an çok büyük vicdan azabı çektiğini söyleyebiliriz. Yanlış sözler götürülmüş, getirilmiş. Birisi tarafından böyle sanki olaylar yanlış aktarılmış ya da o kişi çok çabuk galeyana gelen, dolduruşa gelen bir kişiymiş ama şimdi karakteri değişmiş, anlamış, farkına varmış. Ama siz güvenmiyorsunuz. Diyorsunuz ki yani bir kişinin karakteri neyse değişmez. O kişiyle olsam da görüşsem de, yani sevgili de olabilir, arkadaş da olabilir, çevreden biri de olabilir. Onunla görüşsem de o yine aynıdır. Devam edecek, değişmeyecek. Yüzünüzü güldüren biriyle karşılaşacaksınız şurada. Yüzünüzü güldüren bir haber alacaksınız. Öyle biriyle karşılaşacaksınız. Size o kadar çok haberler geliyor ki <laughs> hatta ağzınız hep açık kalacak. Kahkahalarla, şen kahkahalarla karşılayacağınız çok sayıda haber var. 5 yazıyor arkasına. 5 tane haber alırsınız. İş olsun, aşk olsun, bebek olsun, huzur, mutluluk olsun, bolluk, bereket olsun, sağlık olsun inşallah. Hepsi haberlerin. Böyle ya kiralamak istiyorsunuz. Hani böyle havuzlu bir villada bir tatil yapmak isteğiniz var. Ya da böyle hayallerinizin arasında böyle bir yer satın almak, böyle bir e, hatta yani gözünüz çok büyük şeylerde. Hayalleriniz daha doğrusu çok büyük şeylerde. Hani gözünüz büyük şeylerde derken suçlamak manasında söylemiyorum. Bazı insanların hayalleri küçük olur. Küçücük şeylerden mutlu olur ama bu fincanı seçenlerin böyle olsun be, benim olmasa da sahip olamasam da bir gün ben hayal etmek istiyorum diyor. Hayalleriniz büyük. Ha, havuzlu bir villa çok mu büyük bir hayaldir? Kimine göre öyledir, kimine göre değildir.
Ulaşamayana göre büyüktür. Ulaşana göre sıradan bir hayaldir. Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Sanki yakınlarınızdan birisinin böyle ya boşanması söz konusu, sizin evinize yerleşmeyi düşünüyorlar. Ya da işte eşi bir yere gidiyor, sizin evinize bir çocuk ve bir kadın. Bir de böyle evcil bir hayvan var sanki. Ne bileyim bir 3-4 kişilik bir kalabalık böyle üzülerek, sıkılarak da olsa bir mahcubiyetle sizin evinize yerleşme niyetinde olabilir. Yani bir kısa bir süreliğine de kalmaya gelebilir. Böyle bir mesuliyet altına gireceksiniz. Pardon, pardon, bir tabak tutamama gibi bir durum <laughs> oldu. Şimdi tabakta gördüğünüz gibi fincan akmadığı için aktığı kadarı da kurumuş. Şöyle bir yorumlayayım. Bazen böyle şey derler ya, iğne batırıyorlar sanki alttan alttan da şu kişi hiç yerinde oturamıyor. Bazen böyle içinizde bir şeyler oluyor ve kalkıp saatlerce yürümek istiyorsunuz. Yürümek, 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 oturmamak, düşünmemek. İçinizde bir E harfi, yanında da V var. V ya da Y tarzında. Yani ona da benziyor ama E belirgin çıkmış. E'nin önünde bir engel var. Sizin görüşmeniz biraz zaman alacak bu kişiyle. Ama içinizde kalan bir, aklınızda kalan bir E. Bu aklınıza geldikçe mi yürüyorsunuz acaba? Bu konu aklınıza geldikçe mi yürüyorsunuz? İçinizden atamadığınız bir olay olmuş, yıllar önce yaşadığınız ya da bir çocuğun yaşadığı bir olay olmuş. Bu olayı kimseyle paylaşamadığınız için çok büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz. Kabuslar, acılar ya da bir yakınınız anlatmış olabilir size. Bunu içinizden atamıyor olabilirsiniz. Şimdi olaylar bunlardan ibaret. Fincandan hissettiklerimiz. Size iyi gelen neyse onu yapın. İnsanlardan sıkıldığınızı hissediyorum ama insanlar olmadan da tabii ki nereye kadar, insanlardan uzaklaşmak nereye kadar? O da sizin tabii ki kararınız. Şimdi ikinci fincana geçelim. Şöyle bir kaldırayım şuradan. Her yerim fincan. Evin her yeri. <laughs> Her gelen kolilerle fincan getiriyor. Şimdi şöyle ki Niyetinizi belirleyin, dileğinizi tutun. İnşallah sorularınızın cevaplarını bu fincanda bulursunuz. Evet, fincan açılmıyor. Ne derler biliyor musunuz bunun için? İşte dileği tutmuş derler. Dilediğiniz şey tutmuş, olmuş, olacak derler. Bunu duymuşsunuzdur. Fincan zor açılırsa öyle denir. Evet, çokça hastalık var. Yani hastalık hastası gibi olmuş olabilir misiniz? İçimden öyle söylemek geçti. Hastalık hastalığı, her şeyi takıntı haline getirmek, totemler, ne bileyim, bir sürü bir sürü alışkanlıklarınız böyle takıntı haline gelmiş. Çizgilere basmamak, bir şeyi iyice bir daha silmek, bir daha yapmak. İyice tedirgin bir hale gelmişsiniz. Bunlardan kurtulmak dileğindesiniz. İnşallah kurtulursunuz. M harfi var. Bir M harfi. M harfi nedir? Bakalım. M harfi size dese ki gel, koşarak gideceksiniz. Sessizce onu gözlemliyorsunuz. Artık sizi üzen, aşağılayan, rahatsız eden kişileri hayatınızdan çıkarma kararı vermiştiniz eskiden diyelim. Ama şimdi diyorsunuz ki olsun, benim sevdiğim insan bana kızı versin, ne olacak ki? Arkada göremediğiniz bir F, E'ye benzettim ama C'ye de, yani o kadar karışık bir harf ki E dedim, F dedim, C'ye benziyor. O kişi, işte bu karmaşık harfli kişi, nereye tutsan çekeceğin, yönlendirmekte çok kolay olan bir kişilik olduğu için sizi çekememiş, çekmemiş. Yani siz aslında bu kişi size çok düşkünmüş, çok üstünüze düşermiş, rahat, yani sizin için yapmayacağı şey yokmuş. Ama siz onu değil de sizi süründüreni seçmek istemişsiniz. Hatta bu kişi sizde hastalık bile oluştursa kabul etmişsiniz. Sizi üzse dahi, bir ömür çektirse dahi olsun sevdiğim insan, katlanayım demişsiniz. 20 yıl kadar yaşlı bir insanın bakımını yapmış olabilirsiniz. Ya da bunu göze alabilirsiniz. Ben ömrümün sonuna kadar işte sevdiğim insanın annesine bakarım, ne olacak ki? Yani bunu kadın olarak da söylüyorsunuz, erkek olarak da.
Bir kısmı yani yaş olarak bakmış olabilirsiniz. Yaşınız geçkinse, gençseniz de bunları göze alıyorsunuz. Üzerinizde böyle bir sorumluluk var. Büyük konuşmuş olanlarınız var. Ben hayatta işte annesiyle yaşamam diyenleriniz, büyük konuşmalarının <laughs> ceremesini çekmiş. Niye güldüm? Aklıma bir şey geldi. Böyle bir anım geldi de o yüzden. İnsan bazen yaşadıklarını birinden, hatta kendi ağzından işitince ilginç geliyor değil mi? Kendime de gülmüş olayım. Evet. Şimdi karşınızda birisinin nankörlüğünü görmüşsünüz. Sonra bunu birilerine söylemişsiniz. Sonra bir yalanını yakalamışsınız. Arkadaşınızın onu yüzüne vurmak istemişsiniz. Böyle bir söz, yani bir şeyle karşılaşacaksınız, böyle bir şeyle, anlatabiliyor muyum? İçimden bir ses sırlarınızı herkesle paylaşmamanız gerektiğini söylüyor. Galiba temiz kalplilikle çokça arkadaşınızla paylaşmışsınız. Sır dediğim nedir? Yani özel hayatınızdır. Normal bir konuşma, hayatınızla ilgili normal bir şey konuşmuşsunuzdur. O abartarak birbirlerine söylemişler. Siz de özel hayatınızın o arkadaştan o arkadaşa, o arkadaştan o arkadaşa gidip üzerine hani kulaktan kulağa üzerine 10-10 koyup da söylenen bir şey olduğu için öyle saçma sapan bir yere çekiştirilip götürülmüş. Yani yakın bir zamanda böyle bir şeyle de uğraşırsanız insanlar konuşur, konuşur, konuşur. Bir süre sonra geçer. Bunu çok büyük evham haline getirmeyin. Çünkü ne kadar insanların saçma sapan şey, hareketlerini, konuşmalarını ya da boş insanların şey bir söz var. Unuttum tabii ki de tam olarak, tam kesinlikle şöyle söyleyeyim. Üretken insan ya da nasıl hayatta faydalı olmak isteyen iyi insan, karakterli insan işlerle uğraşır. Boş insan da kişilerle uğraşır. Ama bu sözün tam olarak yani üzüldüm tam olarak aklımda tutamayışıma. Bende de böyle bir şey var. Beyin işte farklı bir şekilde çalışıyor. Yani o kadar meşguliyetlerimiz var ki hayatta. Belki de eskisi kadar, çocukluğumuzdaki kadar, gençliğimizdeki kadar kitap okuyamayışımızın maalesef dezavantajını yaşıyoruz. Tabaktan aldığım enerjiye bakacak olursak, şöyle söyleyeyim, o kadar bir yunus balığına benzettim ki sizi. O kadar masum, Sanki bir Yunus balığısınız ya da Yunus'un karnındasınız. O kadar duygusal, acıları olan, her şeyi böyle içine atan. Böyle bir hisse kapıldım. Sizi ta yüreğimden hissettim. Çok yani böyle sanki çok doğal, çok içten, kiminle konuşursanız 40 yıllık arkadaşıymış gibi konuşan, herkese fayda sağlayan, herkesin iyiliğini düşünen bir tarafınız var. Böyle olduğunuz için kendinize kızmış olabilirsiniz ama kızmayın. Çok güzel bir karşılığı gelecek size. Böyle o kadar büyük bir karşılığı var ki bu böyle bir temiz halin. Hem dünyada hem ahirette karşılığını sanki bulacağınız, üzerinize böyle bereket, bolluk yağmurları yağacak. İnanılmaz güzel şeyler geliyor. Benim gözlerim büyülendi. İnşallah karşılığını alırsınız. Rabbim biliyorsunuz iyi insanların hatırına bu dünyayı ayakta tutuyor, temiz insanların. Bununla ilgili bir anımı hemen anlatıp videoyu bitireyim. Burç videolarında söylemiş olabilirim. Anneme bir gün dedim ki anne senin arkadaşların seni üzüyor, kullanıyor. Ne olur biraz gözünü aç falan. Kızım ben hiç hayatım boyunca arkadaşlarım hakkında öyle düşünmedim. Ne olur bana böyle bir şey söyleme olur mu dedi. Ben çok etkilenmiştim. Sonra çok düşündüm bu konu üzerine. Bir gün orada o ortamda da bir arkadaşı, bir yakın, yani o yakını vardı diyeyim. Oradan tanıştığı bir arkadaşı. Biliyor musun dedi bana Esma, işte Allah insanları annen gibi insanların hatırını ayakta tutuyor diye. Gerçekten hiç kötülük düşünmeyen insan var yani. Öyle olduğumuz müddetçe de hep iyi insanlar çıkar karşımıza. O yüzden üzülmeyin. Beni dinlediğiniz için, <laughs> bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.